Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tarlalara üre atıyoruz. Arpalara üre atıyoruz. Şimdi geç mi kaldı? Erken mi atıyoruz? Yani ben biraz yağmuru bekledim. Herkes attı. Ben dedim biraz daha bekleyeyim. Yağmur yağarsa atayım. Çünkü e, ürede bulunan azot e, toprakta kalmıyor yani. Eğer ki uzun süre e, yağmur yağmazsa, bir nem, rutubet olmazsa e, uçucu özelliğinden dolayı tarlaya bir faydası olmuyor, ekine bir faydası olmuyor. E, onun için dedim yağmuru bekledim. Yağmur da bugün e, az önce e, davarı yayıyorduk, kuzuyu koyurduk. Bir gök gürüledi, şimşek çaktı, kıyamet kopacakmış gibi. Kuzuyu içeri koyduk. Açtı. Ayırdık, tekrar davarı koyduk. Orada yayıyorlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz azot üre atıyoruz. Aslında toprak analizi de yapmıyoruz. Yani belki de toprakta azot vardır, fosfor yoktur. Belki de kalsiyum yoktur. Belki de potasyum yoktur. Bunu bilmiyoruz. Şimdi biz bunu üre atacağız. Ben bundan sonra e, bir dahaki sefere ben Can yirmi altı atacağım. Şimdi bu da arkada sekiz yüz kiloluk bir tane şey var, makina. Ağır o da şeylerde çok sallanıyor. Ee, makinanın ayarını biz bunu yeni aldık. Ben tam ayarını şey yapamadım. Bu tarlada bunun ayarını ölçeceğim aynı zamanda. Ee, ayarlarında beş yüz kırk devirle çalıştırın diyor. Ben şu anda beş yüz kırk devirle çalıştırıyorum. Ee, birinci vitesle yedi buçuk sekiz gibi ayarlarda on kilo atıyor. Biz aslında daha fazla atacak da ben bunu bu sene ikiye böleceğim. Ee, on kilo bir atacağım. altı yedi kilo da bir atacağım. Yine bizim ziyaret orada. Bu sene arpalar nasıl? Bu sene arpalar iyi değil. Güzlükler iyi. Güzlük buğdaylar iyi. Ama yazlık arpalar iyi değil. Neden iyi değil? Ot getirmiş. Ee, bu sene erken ektik. Erken ekmek de iyi değilmiş. Tamam, erken ekmek iyi olabilir. Şimdi hava soğuk olsaydı erken ekmek iyiydi. Çünkü soğukta ot işlemiyor. Ama sıcakta bu sene özellikle Şubat, on beşinden sonra Mart on beşe kadar hava çok kurak, çok sıcak gitti. Ot o arada bitti. Yani her sene e, bu vakitler daha yeni yeni göğ olurdu. Yani ben koyunlardan biliyorum, biz koyururduk, doğru dürüst ot olmazdı. Ama şimdik her taraf ot olmuş, hava sıcak gittiği için. Mesela geçen sene böyle olmadı. Geçen sene hava çok soğuk gitti, ot bitmedi. Ekinlerde hiç ot yoktu. Ama bu sene arpalar hep ot getirmiş, bu sene iyi değil. Zaten bu sene çok değişik bir sene. Biz nohut ektik, boşuna ektik. Ee, olmayabilir. Kurak gidiyor. Yani diyorlar tamam, nohudun çok da suya, çok da şeye ihtiyacı yok diyor ama sonuçta su olmayan yerde hayat olmaz. Ben şöyle makineyi göstersem, ne bileyim, makinede de isim falan yazıyor. beş yüz kırk devirde, yani on altı devirle e, sürün diyor. Şeyin e, iz genişi, iş alanı genişliği yaklaşık on altı metre. on altı metrenin e, bir buçuk iki metresini traktöre sayarsan yani <clears throat> on, yani yedişer metre arayla, yani on dörder metre arayla gidersen e, düzgün dökülmüş oluyor. Ya bizim tarlalar da böyle düzgün değil, böyle üçgen, beşgen, bilmem kaçgen. Şimdi mesela buraya on kilo attık, bir daha üstünden gidiyoruz. Burası yirmi kilo olmuş oluyor. Arkadaşlar burası Tekraman'ın ya Daşlı Takarrame diyoruz buraya. Daşt düzlük demek. Bugün ziyaretle kapanış yapalım. Ya ziyaret zoni. Yağmur duasına geleceğiz.